Aldığım için Allah'a hamdolsun. Oku denilecek kitabı, kitabı kendisine. Okuyacak kitabını. Bakacak, bakacak ki içerisinde hep güzel ameller var. Kardeşine destek çıkmış, güzel amel var. Allah yolunda cihad etmiş, güzel amel var. Yaptığı hareketleri ve amelleri ihlas ve takva üzerine yapmış, güzel amel var. Kardeşinin arkasından gıybet etmemiş, hayır konuşmuş, güzel amel var. Arkadaşlarının içerisinde otururken kibirli ve müstekbir davranmamış. Biri kendisini diğerinden üstün, daha vakarlı, daha güçlü, daha zengin, daha akıllı, daha ilimli görüp diğerini küçük ve hakir görmemiş. O güzel ameller de var. Herkesin geceliğin uyuduğu o vakitlerde geceliğin kalkmış, Allah yolunda, Allah katında olayım diye ellerini açmış, dua etmiş, namazlar kılmış, Allah korkusundan gözyaşları dökmüş, cehennemden korkmuş, cehennemden istina etmiş, Allah'ım beni affet ve mağfiret et demiş. Böyle güzel ameller de var. Kendisinin de herkesin parasının olduğu gibi Allah yolunda infakta bulunmuş. Ama bir de kendisinin parası olmadığı gibi eline geçen az üç parayla onu da Allah yolunda infak olarak kullanmış. Bu da Allah katında yazılmış. Hiçbir şey gizli kalmamış. Allah'a hamdolsun diyecek. Diyecek ki sonra inni zanentu enni mulaqin hisabiye. Diyecek ki Müslüman, bunu herkes diyor mu acaba? Bütün müminler belki diyordur. Peki bütün Müslümanlar diyorlar mı? Hocam müminle Müslümanın arasındaki fark ne? Yok. Yok hocam. Müminle Müslüman aynı değildir. Müminle Müslüman aynı olur mu ya? Allah kitabında Hac suresinde, Hucurat suresinde mümin, mümin ve Müslümanın sıfatlarını ayırmıştır. Müslüman Allah'a teslim olan bir kimse, tamam. İman yasalarını yerine getirmiş bir kimseye mümin denir. İman yasalarını kendisine, kalbine, hayatına, ailesine, işine, ticaretine, ahlakına, cihadına, namazına, orucuna, amellerine, infakına dahil etmeyen bir kimse mümin sıfatını almış demek değildir. Diyecek ki inni zanentu enni mulaqin hisabiye. Ben size soruyorum şimdi. Bak o kul Allah katında mümin olarak çıktığında bunu diyecekmiş. Ben zaten Rabbimin karşısına çıkıp Allah ile karşılaşacağımı, amellerimin karşılığında Allah'a hesap vereceğimi biliyordum diyecek. Şimdi ben size soruyorum. Yaşayan her Müslüman bunu düşünerek mi yaşıyor? Ben zaten şurada para kazanmazsam perişan olurum.
Şuradaki şu arabayı almazsam perişan olurum. Şu komşum, şu arkadaşım şu arabayı almış, şu evi almış. Ben de bunu almazsam perişan olurum. Ben bir tane daha ev alayım, bir tane daha arsa alayım, işimi gücümü de yükselteyim, ondan sonraki hayatıma bakarım diyerek sadece hayatını dünyaya kıble edinmiş bir insan, ahiretini düşünmemiş olan bir insan zannı ne üzerine olacak acaba? Ne üzerine olacak zannı? Zannı sadece kazanmak ve harcamak üzere olan bir insanın Allah katına çıktığında hesap vereceği zaman bunu söylemesini bekleyebilir misiniz? Bekleyemeyeceksiniz. Çünkü öyle diyor Allah Azze ve Celle. İnni zanentu enni mulâkin hisabiye. Ben zaten Rabbimin karşısına çıkıp yaptığım amellerin tamamının hesabını vereceğim günü biliyordum. Bunu söyleyen bir kul dünyadayken şirk içerisinde yaşar mı? Zina içerisinde yaşar mı? Küfür içerisinde yaşar mı? Allah'a yüz çevirir mi? Resulullah'a küfreder mi? Etmez. Resulullah'a küfretmek ağız dolu küfürdür. Bugün toplumda Resulullah'ı inkar edenler, Resulullah'a küfredenlerdir. Resulullah'ın sünnetlerini ayaklarının altına alanlar, Resulullah'a küfredenlerdir. Nasıl olur da bir mümin kıyamet günü, hesap günü Allah'ın karşısına çıkınca ben bugün Allah ile karşılaşacağımı biliyordum diyebilir bunu söyleyen bir insan. Kişi nasıl yaşıyorsa ahiret hayatı ona göre değişecektir. Sen nasıl değiştirmek istiyorsun Müslüman? Sen hayat programlarını kime ve nasıl göre, nasıl değiştirmek istiyorsun? Kitap ve sünnete göre mi? Yoksa toplumun dini üzerine mi? Toplumun dini var bir de. Allah ve Resulünün reddettiği bir din var. Allah ve Resulünün istemediği bir yaşam tarzı var. Sen hangisine göre yaşamak istiyorsun? Enni mulâkin hisâbiyeh. Ben zaten Rabbimle hesaplaşacağım günü biliyordum. Ona göre hazırlık yaptım. Ona göre salih amellerimi çoğalttım. Ona göre vela bera kavramını iyice öğrendim. Küfürü iyice öğrendim. Şirki iyice öğrendim. Salih amelleri iyice öğrendim. Resulullah'ı iyice öğrendim. Ona göre bir hayat yaşama metodunu öğrendim. فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Aha işte bu ayet var ya, şu ayet. Kulağımızda küpe olsun. فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Fi var ya, bu harfi cer. Buradaki fi harfi cer. Ne demek biliyor musunuz? O kıyamet günü Allah'ın kendisine razı olmuş olduğu bir şekilde cennete girecek. Fi, razı oldu Allah ondan. O öncesinde Allah'tan razı olmuştu. Müslümanların yanlış anladığı bir şey var.
Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Yok, yanlış biliyoruz. Böyle değil. Onlar Allah'tan razı, Allah da onlardan razı. Sen Allah'ın senin bela ve musibetlerine razı oldun mu? Allah'ın senin için kıstas kılmış olduğu kadere razı oldun mu? Rızkına razı oldun mu? Kazancına razı oldun mu? Yaşam tarzına razı oldun mu? Kazandığına, harcadığına razı oldun mu? Başına gelen hastalıklara, belalara, musibetlere razı oldun mu? Bir razı ol bakalım. O zaman Allah Azze ve Celle senden razı olacak. Radiyallahu anhum ve radu'an ayeti yanlış anlaşılmasın. Sen Allah'tan bir razı ol bakalım. Bir kanaat et bakalım. فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. İşte o razı olacak. Razı olunmuş bir yaşam olarak cennete girecek. Allah bizi onlardan eylesin. Fi cennetin aliye. Bakın fi cennetin aliye dedi. Cennete girecek demedi. Ne dedi? Fi cennetin aliye. Yüksek derecelerde olan cennete girecek. Yüksek derecelerde. Bir hadis var, meşhurdur bilirsiniz. Bildiğiniz bir hadistir. Hatırlatmak için söylüyorum. Zaten bilmediğiniz bir şey değil. Hocam biz zaten bunları biliyoruz ya, uykumuzu getirme. Yok kardeş. Allahu Teala fezekkir, sen hatırlat. Fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir, vermez mi? Bildiğiniz bir hadis. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anlatır. Bir tane adam cehennemden son kişi çıkacak. Cehennemin kapıları kapatılacak. Herkes gitti. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cennete, ebedi kalacak olan kafirler cehennemde ebedi kalacaklar. Münafıklar ebedi kalacaklar. Ama günahkar olan bir kimse günahın cezasını çekmiş, cehennemin kapısından çıkmış. Hani şu bir suçlu hapisten çıkar ya, oradan cehennemin kapıları kapatılacak. O Müslüman çıkacak, bakın Müslüman diyorum. Günahların cezasını çekmiş. Sonra Allah Azze ve Celle'ye dua edecek. Diyecek ki diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbi, ey alemden Rabbi olan Allah'ım, senden bir ricam var der. Allah Azze ve Celle buyur ey kulum der. Ya Rabbi, beni cehennemliklerin en sonuncu, sonuncusu olarak çıkardın, tamam. Benden, benim senden istediğim bir şey var ya Rabbi. Nedir ey kulum deyince, Allah'ım kullarının arasında en bedbaht olanı ben olayım. Aynen rivayet bu. En bedbaht olanı ben olayım. Ne istiyorsun kulum deyince Allahu Teala beni cennetin kapısına yaklaştır. Allahu Teala der ki tamam, seni oraya yaklaştıracağım ama benden başka bir şey istemeyeceksin ha der. Tamam ya Rabbi der.
Adam gider. Allahu Teala onu cennetin kapısına yaklaştırır. Aradan bir müddet geçti diyor Resulullah Aleyhisselam. O müddetin ne kadar zaman olduğunu vallahi bilmiyoruz. Bir müddet geçer diyor. Adam tekrar Allah Azze ve Celle'ye nida eder. Ya Rab, senden bir isteğim daha var. Allah Azze ve Celle der ki, hani benden bir şey istemeyeceğine söz vermiştin? Ya Rabbi, kullarının arasında en bedbaht ben mi olayım? Ne istiyorsun kulum? Ya Rabbi, cennetin kapısını aç, şöyle kafamı içeriye bir kere koyayım, içeride ne var ne yok orayı göreyim diyecek. Başka bir şey isteyecek misin? İstemeyeceğim ya Rabbi diyecek. Sonra Allahu Teala kapıyı açacak, cenneti ona gösterecek, adam o şuurla bayılacak. Bayıldıktan sonra bir müddet daha geçecek diyor Resulullah Aleyhisselam. Ama ne kadar müddet geçiyor biz bilmiyoruz. O müddet daha geçtikten
Sonra Allah Azze ve Celle, bu mikrofon bugün imtihanımız oldu ya. Kaçıncı kez? Hakkınızı helal edin. Benim sesim yeter Allah'ın izniyle. Adam diyecek ki ya Rab, benim senden bir tane daha isteğim var. Başka istemeyeceğim. Söz ver ha diyecek. Söz veriyorum ya Rabbi. Adamı Allah Azze ve Celle cennetin kapısından içeriye koyacak. Zaten son. Levh-i Mahfuz'da yazılmış kişi. Allah Azze ve Celle biliyor. Kulunun isteğine ve arzusuna bakacak. Allah Azze ve Celle cennetin kapılarını açacak. Cennetin kapısından içeriye girecek. Cennetin kapıları kapandıktan sonra kaybolacak. Yok olacak. Kapı diye bir şey kalmayacak. Kapı mefhumu gidecek. Bitti çünkü. En son girecek kişi de girecek. Allah Azze ve Celle ona gösterecek. Şu gördüğün yer senin diyecek. Ya Rabbi burası mı benim diyecek. O baktığı yer var ya kardeşler, o baktığı yer. İbn Kesir'in tefsirinde geçiyor. Diyor ki, Vakıa suresinin tefsirinde diyor ki, o gördüğü yer var ya, o gördüğü yer dünyanın büyüklüğünü ölçün diyor, büyüklüğünü ölçün diyor. Dünya o gösterilmiş olduğu cennette diyor bir tavuk kümesi kadar kalacak diyor. Tavuk kümesi kadar kalacak. Onun alabildiğince büyüklüğü kendisine verilecek. Sonra diyecek ki ya Rabbi burası benim mi? Görebildiğin ve göremediğin yer kadar senin olacak. Bu kim için biliyor musunuz? Cehennemden en son çıkan kişi için. Cennete de en son giren kişi için geçerli olan bir cennet. Ama buradaki ayette ne dedi Allah Azze ve Celle? Fi cennetin aliye. En yüksek derecelerde olan bir cennete girecek. Allah bizi onlardan eylesin. Allah oraya girenlerden eylesin. Mukarrabinlerden eylesin. Geride kalanlardan eylemesin. Zalimlerden eylemesin. Tağutlardan eylemesin. Allah'a yüz çevirenlerden eylemesin.
Bir davetçi içimizden çıktığında, bize kitap ve sünnetten davet yaptığında o davete yüz çevirenlerden eylemesin. Kibirli ve müstekbir olanlardan eylemesin. Vallahi Müslümanlar içerisinde en çok Allah katında fesat olacak olan, amellerinin çürüyüp gidecek olanı kimdir biliyor musunuz? Müfsit olanı kimdir biliyor musunuz? Kalbinde zerre-i miskal kibir olanlardır. Kibir insana her türlü kötülüğü yaptıracaktır. Allah bizi onlardan eylemesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Hakkınızı da helal edin.